Ve asıl kastettiklerinin ne olduğunu ve bu saldırının arkasında bu ülkenin bağımsızlığına kastedemeyeceklerini bir kez daha haykırmak için toplanmış bulunuyoruz. Bu kanlı saldırı insanlığa kasteden kirli stratejinin bir parçasıdır. Biz olayın izini sürdüğümüzde saldırının arkasındaki gücü net bir şekilde görebiliyoruz. Aslında değişen bir şey yok. İnsanın ve insanlığın sesini yükseltmek isteyen Türkiye'ye karşı gücün ve çıkarın hukukunu dayatan emperyalist sistemin geliştirdiği kirli stratejinin adıdır terör. Terörü aklamaya çalışan, terörün oluşturduğu anafordan faydalanma girişiminde bulunan her kim varsa teröristlerle birlikte insanlara ve insanlığa karşı suç işlemektedir. Hiçbir zaman teröre aman vermeyeceğiz. Teröristlerin oluşturmak istedikleri propaganda anaforunda kapılmayacağız. Birlik harcıyla karışmış milletimizin ruhundan taviz vermeden hep birlikte geleceğin güçlü ve büyük Türkiye'sini inşa ve ihya edeceğiz.
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK!
Kahrolsun PKK!